Arkadaşlar selamun aleyküm, günaydın. Sabah saat 8 arkadaşlar. Dün takım paylaşmıştım, mercan takımı. Mercana gideceğim demiştim sizlere. Bugün inşallah bir güzel av yapacağız. Sizlere paylaşacağız. Çetin Balık Doğa Av kanalımı takipte kalın arkadaşlar. Güzel avlar gelecek, güzel bilgiler, güzel paylaşımlar gelecek. Tekrardan görüşürüz inşallah. Allah'a emanet olun.
Ha bu sene var ya, sen kaçırdın.
Evet. Evet.
Ben seni o zamanlar aradım ya.
Evet arkadaşlar. He.
Yarımcadan ne sarı kanat aldım ben biliyor musun seni bu sene?
Vallahi mı?
Allah söyle en az 40 parça aldım.
Keşke arasaydın bana Mehmet abi ya.
Ya aradım ya ben seni o zamanlar.
Ben geldim mi o zaman?
Yok. Geldin mi bilmiyorum. Gelmedin ya. Geldin mi bilmiyorum.
İşte miydim acaba? İşteydim.
İşteydin herhalde.
Vardiyalı çalışıyor mu Mehmet abi?
Oğlandan ikimiz. Birer kamış. Mavi kaşık. İşte 40-45 gram. Falla en fazla atacağım mesafe 35-40 metre. Sağ sağ bam.
Evet. Yok ya.
Vallahi söylüyorum. Bak fotoğrafları var.
İyi balık var. İyi balık vardı o zaman Mehmet abi bu sene. Vallahi süper.
Tarihi not aldık ama arkadaşlar. Tamam bu tarihte hatta önce başlıyordu.
Çok güzel abi. Arkadaşlar bugün mercan avına geldik. Mehmet abiyle beraber. Mehmet abiyle çoktandır görüşemiyorduk. Abim sağ olsun balığa gel dedi. Geldim ben de. Bugün böyle bir takılacağız arkadaşlar. Şöyle bir geçen günkü yaptığım takımı kullanacağız.
Ya mercan çok lezzetli bir hayvan ya.
Yedin mi abi mercanı?
Ya o kadar güzel ki. Yani onu başka balık yemez.
Allah Allah.
Ama tabii en az bir kere 6-7 tane olacak ki tadını alasın ben. Oh!
Aynen abi.
Çocuklar da var ya, anladın?
Aynen öyle Mehmet abi. Şöyle ikili köstek takımımız var arkadaşlar. İğnelerimiz 6 numara. Şöyle. Bunu şöyle getirip oltadan gelen klipsimize takalım. Ucuna da bir 50 gram kurşun takalım. Şöyle. Şöyle kurşunumuzu da takalım arkadaşlar.
Evet. Şimdi gelelim yem takmaya. Evet arkadaşlar, yemimizi takalım.
40-50 metre.
Sallayayım ileri ha.
40-50 metre at.
Ya bu da var ya Mehmet abi, eli öyle bir ısırıyor ki ibne.
Ha, işte o.
Lan oğlum gel lan buraya.
<laughs>
Lan kobra kobra, şuna bak. Lan oğlum sen var ya. Birazdan balık getireceksin lan bana. Arkadaşlar yemi görüyorsunuz. Şöyle ağzından giriyorum bunun. Bu da geri kaçıyor tabi. Kaçma lan. Bu yemin de böyle bir şeyi var. Oğlum aç ağzını. Aç oğlum ağzını. Aç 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 aç.
Bugün hafta tatili değil mi?
Yok, işe gideceğim abi bugün.
Kaçta?
2'de.
Tam balık zamanı.
Şu şekilde yemimizi taktık. 4 metre sörf kamışımız var. Üstünde 55'lik makinamız. Evet, bismillah diyoruz. Oltamızı suyla buluşturuyoruz. 50 metre atayım yani diyorsun ha.
Aynen.
Evet. Güzel mi? Güzel.
Tam balıkların yerinde.
Tam kucağına attım değil mi Mehmet abi? Ey yavrum benim be. Ama sığ gibi hiç gitmedi ya.
Buradan kalkan da gelir.
Kalkan gelmez ya buna.
Belki gelir, belli mi?
Doğru. Tık mercana. Şimdi bekleyeceğiz bakalım. Evet, oltamızı gerdirdik. Ve bekliyoruz.
Bende de yem kalmamış.
Aynen abi. Şöyle yemimizi takalım arkadaşlar. Bu şekilde. Yemimizi güzel takarsak balık oynağı güzel olur. Bu şekilde. Süper oynasın böyle. Olta atmaya devam. Evet, attık oltamızı. Boşluğunu alalım ve bekleyelim. Evet arkadaşlar. Bir şey geliyor. Bir şey geliyor. Güzel bir şey geliyor. Bir şey geliyor arkadaşlar. Bakalım ne geliyor. Mercan mı geliyor? Evet, mercan geliyor Mehmet abi. Hey yavrum benim be. Adamın dibi geldi be. El kadar büyükmüş ha.
Ben dedim ya ben sana.
Oo. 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 Arkadaşlar.
Hayvan girmeye başladı bak.
Tabak tabak. Ulan gel buraya. Arkadaşlar bayağı fena boy. Görüyorsunuz. Helal be lan. Lan gel buraya. Vallahi tabak. Tabak Mehmet abi, tabak. Abi şuna bak ya. 10 numara balık. Süper. Hemen poşet. Hemen poşet.
Hemen poşet. Evet arkadaşlar, yemimizi takıyoruz şimdi.
Saati geldi mi balık başlıyor.
Aynen abi. 10 numara 5 yıldız Mehmet abi. Hemen yemimizi takıyoruz arkadaşlar. Hemen yemimizi takıyoruz. Devam ediyoruz. Çetin Balık Doğa Av kanalını takipte kalın arkadaşlar. 10 numara avlar yapacağız. 10 numara.
Nasıl vurdu ama?
Kamışı var ya. Kamışı yere zıplattı Mehmet abi. Şöyle yem takıyoruz arkadaşlar.
Kaç para bu balığın kilosu biliyor musun?
Kaç para abi?
200.
Vallahi mı?
Ha. Bak internette.
Abi çok pahalıymış ya. Çok pahalıymış Mehmet abi.
200 aga.
Allah pahalıymış abi. Evet arkadaşlar. Öbür yemimizi de değiştiriyoruz. Şöyle ağzından giriyoruz. İleriye doğru yürütüyoruz şu şekilde. İleriye doğru yürütüp şuradan çıkarıyoruz arkadaşlar. Ucunu şuradan çıkartıyoruz. Şöyle.
Bana bak, en azından sana yalancı çıkmadık. Demek ki balık varmış.
Aynen abi.
Yoksa var ya, bizi kandırdın, buraya getirmiş.
Adamsın. Ayıp ediyorsun ha. Hiç öyle bir şey olmazdı Mehmet abi. Kesinlikle öyle bir şey olmazdı. Evet arkadaşlar. Oltamızı atıyoruz. Düşürüyoruz. Boşluğunu alıyoruz.
Evet. Şöyle bir gerdiriyoruz. Bırakıyoruz. Mercandan sonra böyle kaya balığı geldi mercandan sonra. Evet, bunu hemen suya iade ediyoruz. Büyüsün de gelsin. Yavrucak büyüsün de gelsin. Yeni bir yem takıyoruz ve oltamızı denizde buruşturuyoruz. Evet arkadaşlar. Şöyle yem takalım. Gel bakalım oğlum. Gel bakalım, mama getir bana. Şöyle iğnemizin ucundan şöyle girdik. Bu şekilde takarsak arkadaşlar gelmeyecek balık yok. Levrek, eşkina, mercan, her türlü balık gelir. Yeter ki balık olsun. Evet. Mehmet Baba. Ne yapıyorsun baba? Ayıktırmadan götürüyorsun ha oradan tık tık.
Hala burada ha.
He?